Fenerbahçe'de yeni sezon öncesi kadroda büyük değişim rüzgarları esiyor. Sezonu ezeli rakibi Galatasaray'ın gerisinde tamamlayan Sarı Lacivertliler transferde hem takıma önemli takviyeler yapmak hem de beklentileri karşılayamayan oyuncularla yolları ayırmak için düğmeye bastı. Özellikle devre arasında yüksek beklentilerle transfer edilen ancak bir türlü istenen katkıyı veremeyen yıldız futbolcu için Başkan Ali Koç bizzat devreye girdi. Ali Koç ve teknik direktör Jose Mourinho'nun geçtiğimiz günlerde yaptığı kritik toplantının ardından gönderilecek oyuncular netleşmeye başladı. Yönetim devre arasında on bir buçuk milyon euro bonservis bedeli ödeyerek kadroya kattığı Diego Carlos'un performansından memnun kalmadı. Sakatlıklarla boğuşan ve formayı bir türlü bırakmayan Sambacı, sezonun geri kalanında sadece beş maçta forma giydi ve toplamda yüz seksen sekiz dakika sahada kalabildi. Uzun süren sakatlığı nedeniyle on üç maç kaçıran deneyimli savunmacı tribünlerin de tepkisini çekti. Yönetim yabancı kontenjanında yer açmak ve kadroyu güçlendirmek için Brezilyalı oyuncuya menajeri aracılığıyla kendine kulüp bul talimatı verdi. Şu ana kadar Diego Carlos için kulübe resmi bir teklif gelmedi ancak ayrılığın artık an meselesi olduğu konuşuluyor. Başkan Ali Koç'un yeni sezonda takımı gençleştirme ve daha dinamik bir kadro kurma hedefi doğrultusunda on bir buçuk milyon euroluk transferin Fenerbahçe'ye maliyetinin çöpe giden para olarak değerlendirilmesi ise camiada üzüntüyle karşılandı. Sarı lacivertli taraftarlar yeni transferlerin takıma daha fazla katkı vermesini bekliyor. Fenerbahçe'de yaz transfer döneminde hareketli günler yaşanırken yönetimin önümüzdeki günlerde ayrılıkları resmi olarak açıklaması bekleniyor.